Efendim hepinize merhaba e, sevgili dostlarım. Bilgisayarcı ablanız size üç dakikada bilgisayarınızı Windows ondan Windows on bire geçirebilir misiniz konulu minik bir e, hemen e, bilgiler videosu çekiyorum. Öncelikle bilgisayarınız sağlam açık vaziyetteyse Windows on olan bilgisayarınız e, P C Health Check diye yazın bir kere e, Google aramaya. Burada iki seçenek var. Birisi İngilizce versiyonu, birisi Türkçe versiyonu. Sonra Türkçe versiyona girelim. Şuradan arkadaşlar. Burada şöyle bir aşağıya doğru indiğimizde bakın nerede? Ha, şu. Şurada bakın yüklü değilse diyor. Şöyle bir seçenek göreceksiniz. Hemen bunu indiriyoruz. Şöyle bakıyorum. İndiyse ben onu da hızlıca göster. Zaten daha önce indirmiştik. Şuradan hemen çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bastığımda zaten bu hemen hızlıca yüklenecek. Neyse, buraları aslında yüklemiş olalım. Şöyle o arada ben size bir <laughs> bilgi vermeye devam edeyim. Windows onu kullanabilirsiniz. iki bin yirmi beş sonuna kadar Windows on destekliyor. Sadece iki bin yirmi beş sonuna kadar o desteği bittikten sonra yeni güncellemeleri alamayacaksınız. Bütün mesele bu. Kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Ama Windows on bir yüklemek istiyorsunuz bilgisayarınıza ve acaba destekliyor mu? İşte az önce kurduğumuz E, uygulama e, Windows on bir e, bilgisayarınız e, destekliyor mu? Özellikleri uygun mu? Onu size gösteriyor. Bakın hemen bizim bilgisayarımızda şöyle bir oraya bastığımda şu sonucu verdi bize. E, Windows on bir sistem gereksinimlerini karşılamıyor dedi. E, şuradan size de kısaca göstereyim. Bir kere e, T P M iki nokta sıfır diye bir e, özellik olacak anakartınızda. E, bunu destekleyecek. E, eğer anakartınız bunu destekliyorsa zaten BIOS'ta T P M iki sıfıra e, orayı aktif yani e, enable hale getirecek, aktif hale getirecek. E, bilgileri de daha sonra başka videoda vereceğim. T P M iki sıfırı destekliyorsa zaten anakartınız BIOS'tan bunu sadece aktif hale getiriyorsunuz. Daha sonrasında da Windows on biri bilgisayarınıza kuruyorsunuz ve Windows on biri bilgisayarınızı yükseltmiş oluyorsunuz ama T P M iki sıfır desteklemiyor. Bununla da ilgili e, şu an e, yine araştırmalar yapıyorum. E, bunun olmadan da yüklenebileceğine dair. E, bunu tekrar kendime denediğimde, denedikten sonra size bununla da ilgili ayrıntılı bilgi ve video çekeceğim. E, T P M iki sıfır olmadan da Windows on bir kurulabiliyor mu? Bakalım arkadaşlar. E, bu dediğim gibi P C Health, bunun e, Türkçe karşılığı da hemen göstereyim. E, P C sistem durumu denetimi. E, bu bir, bu da size güzel bir bilgilendirme videosu olsun.